Üç tane de orada? Tamam. Benim de var Ya. Evet. Evet. evet, başı rahmet, ortası muafiret, sonu günahlardan kurtuluş ayı olan Mubarek Ramazan-ı Şerif ayının gölgesi üzerimize düştü. Allah kısmet ederse inşallah imsakelerimizi bastırdık. Çarşamba günün akşamı ilk teravih namazımızı kılacağız. O gece inşallah sahura kalkacağız. Perşembe günü oruçlu olacağız. Zaten e, 12 ay devamlı hurmamız var. Tabii ki Ramazan'a özel biraz daha hazırlık yaptık elhamdülillah. İran yumuşak hurmamız, İran dökme hurmamız, dallı hurmalarımız, sükeli hurmalarımız, daha sonra e, Medine'nin Sülleç, Çelebi, Berni, Müneyfi, Meşruklarımız, Sukayi, Safavi, Hudri ve Mebrunlarımız. Elhamdülillah zengin bulma hurma çeşitlerimiz var. Bütün dostlarımızı bekliyoruz. Tarımız. Elhamdülillah paketlerimiz 30 liradan başlıyor. Ramazan ayımız da geldi. Çok güzel. Almayı düşünüyor musunuz? Evet. Teşekkür ederiz. Ah, ah boy büyüdük işte kısalıyor boyumuz. Buralar kısalıyor.